Değerli protokol üyeleri, programı arz ederim. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü bilgilendirme, yarışma hakkında değerlendirme, Çalışan Gazeteciler Günü'ne özel video gösterimi, Kütahya Gazeteciler Birliği Başkanı Cavit Kocaçay'ın açılış konuşması, ödül töreni, katılım belgeleri takdimi, seçici kurula teşekkür belgeleri ve kapanış. Arz ederim. Hepinizi saygı duruşu için bekliyoruz. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü bir meslek gününden öte bir mesleğin, bir mücadelenin adıdır. Gazetecilik sadece haber vermek değil, toplumda adına soru sormak, doğruyu savunmak ve hafıza oluşturmaktır. Bugün bu onurlu mesleği fedakarlıkla sürdüren tüm basın mensuplarının 10 Ocak Çalışanlar Günü'nü saygıyla, sevgiyle kutluyoruz.
Değerli hazırun, yarışma hakkında kısa bir bilgilendirme vereceğiz. Kütahya Gazeteciler Birliği tarafından düzenlenen lise öğrencileri arası köşe yazısı yarışması ile gençlerimizi düşüncelerini özgürce ifade edebilmeleri, Türkçeyi doğru ve etkili kullanmaları ve gazetecilik kültürüyle erken yaşta tanışmalarını amaçlamaktadır. Öğrencilerimiz teknoloji, yapay zeka, bilgi kirliliği ve dijital çağ gibi çağımızın en önemli mesleklerini kendi bakış açılarıyla kaleme almışlardır. Şimdi bilgilendirmemiz bitti. 10 Ocak Gazeteciler Günü'ne özel olarak bir video gösterimimiz olacaktır. Kısa bir video gösterimi. Şimdi gazeteciliğin emeğini, fedakarlığını ve hakikat mücadelesini anlatan 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'ne özel videomuzda sizleri baş başa bırakıyoruz.
Bir telefon sesi, bir telsiz çağrısı düşer anın ortasına. O an her şey durur, saatler susar, planlar dağılır. Yarım kalır cümleler, yarım kalır gülüşler, yarım kalır sıcak sohbet eşliğinde içilen çaylar. Yarım kalır anlar. Bazen bayram sofrasında boş kalan bir sandalyedir. Bazen bir çocuğun ilk adımını görememek. En mutlu an çoğu zaman uzaktan çekilmiş bir fotoğrafta yaşanır. Bir aile aynı çatı altında toplanırken biri başka bir hikayenin içine girer ve saat sorulmaz. Çünkü bir gerçek yola çıkmıştır bile ve onun peşine düşenler vardır. Çünkü biri şahit olur olan bitene, insanların sevincine, acısına, gerçeğine. Gazetecilik bazen sadece bir meslek değildir, bir sorumluluktur ve bu sorumluluk çoğu zaman sevdiklerinden vazgeçmeyi gerektirir. Çünkü haber ışıkların söndüğü yerde başlar ve çoğu zaman başkasının uykusuzluğuyla sabah olur. Gazeteciler daha hızlı yaşamak zorundadır hayatı. Çünkü haberi bekletemezsin, tutamazsın. Doğru, eksiksiz ve sorumlu olmak şarttır. Bu yüzden her satırın ardında uykusuz geceler, yarım kalan sofralar ve sessiz fedakarlıklar vardır.
Gazetecilik bir şehrin sesidir, hafızasıdır. Bazen bir şehrin sevincinde, bazen umudunda, bazen gecenin en sessiz anında onlar vardır. Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü, hakikatin sesi olanların, toplumun gözü, kulağı ve vicdanı olanların günü. Bugün emeğe teşekkür ediliyor, fedakarlık selamlanıyor, bir mesleğin onuru ayakta tutuluyor. Çünkü gazetecilik bir duruştur. Kalpten kalbe aktarılan bir sorumluluktur. Bugün kalemleri susan, isimleri satırlardan silinen ama bu şehirde bıraktıkları izleri hala konuşulan, bu şehrin hafızasından asla silinmeyecek, aramızdan ayrılan meslek büyüklerimizi saygıyla, rahmetle ve minnetle anıyoruz. Onlar bu mesleğin onurudur, bu şehrin tanığıdır. Kütahya Gazeteciler Birliği olarak işimize saygıyla, bugünümüze sahip çıkarak geleceğimize umutla bakıyoruz. Haberin peşinden koşan tüm basın emekçilerinin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kutlu olsun. Görev başındaki tüm gazetecilerimizi saygı ve minnetle selamlıyoruz.
Bu anlamlı programda açılış konuşmasını yapmak üzere Kütahya Gazeteciler Birliği Başkanı Sayın Cavit Kocaçay'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, saygıdeğer milletvekillerimiz, Sayın Belediye Başkanım, Ticaret Odası temsilcim, Elektrik Odaları Başkanı temsilcim, değerli rektörlerim, birbirinden kıymetli öğretmenlerim ve geleceğin ümidi sevgili gençler. Yıllar önce gazete dağıtımıyla başladığım mesleğe, daha sonra gazete teknik elemanı, daha sonra muhabir ve daha sonra Adalet Bakanlığı'nda memuriyet ve yöneticilikten sonra tekrar mesleğe başladım. Sizler gibi ortaokul dönemlerinde, mikrofon bunu kullanabilir miyim? Tamam. Ortaokul dönemlerinde gazete ve gazeteciliğe meraklıydım.
Sizleri bir ümit olarak görüyorum. Çünkü vadesini bilemediğimiz bir hayatta geleceğe iz değil, iz bırakmamız gerekiyor. Bu zorlu hayatta sizlerin de inşallah ileride ülkesini seven, vatanını seven, anne ve babasına saygılı, milli ve manevi değerlere bağlı birer genç olmanızı istiyorum. Adalet Bakanlığı'nda görev yaptığım süre içerisinde özellikle 18 yaş altı suça sürüklenen çocuklarla diyaloglarımız oldu. Sizlerin bu dijital çağda bekleyen tehlikelerden kendinizi korumanız lazım. Kendinizden ziyade ailelerimize çok görev düşüyor. Bu yarışmayı düzenlememizin amacı da geleceğin gençlerine hem gazeteciliği hem yazarlığı hem onurlu bir insan olmayı öğretmek. Yarışmaya Kütahya'da olağanüstü bir ilgi oldu. Ummadığımız derecede güzel yazılar geldi. Biz Gazeteciler Birliği Yönetim Kurulu olarak bu yazıların yapay zeka ile yazılıp yazılmadığını teste tabi tuttuk. Ve gerçekten gençlerin bu salonda bulunan yarışmayı kazansın ya da kazanmasın, birçok gencin yapay zekayı kullanmadan kendi fikirlerinin yazıldığını gördük ve ben mutlu oldum. Yani beğenmedikleri, birilerinin beğenmediği gençlerin gerçekten geleceğin ümidi olduğunu gördüm ve gurur duydum. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Tüm katılımcılara ve pırıl pırıl gençlerimize katıldıkları için teşekkür ediyorum, sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı değerli başkanımız Sayın Cavit Kocaçay'a çok teşekkür ediyoruz. Değerli hazırun, gençlerimizin emeğini, cesaretini ve kalem gücünün taçlandırılacağı ödül töreni bölümümüze geçiyoruz. Ödüllerimiz sırasıyla mansiyon, üçüncü, ikincilik ve birincilik şeklinde takdim edilecektir. İlk olarak mansiyon ödülüyle başlayacağız. Mansiyon ödülümüzü takdim etmek üzere Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Basın Yayın Komisyonu Başkanı, KÜTSO Yönetim Kurulu Üyesi, Ankara Türk Kızılay Genel Kurul Merkez Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Semra Işık Tozar Aydın'ı sahneye davet ediyorum. Yine ödülü vermek üzere Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Nadi Sarıışık'ı sahneye davet ediyorum.
Gençler niye burada beraberiz diye bakıyorlar çünkü. Çünkü mansiyon.